Kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle sizlerle birlikteyiz. Türkiye Hisar U'ya hazırlanıyor. S-400'ler ara dönemde ihtiyacı karşılayacak. ABD yönetiminin S-400 hava savunma sistemi alımı nedeniyle Türk savunma sanayisini yaptırımlarıyla hedef aldı. Yaptırım kararı dünya basınında geniş yankı bulurken Cumhurbaşkanı Erdoğan, Hisar A artının envantere girmeye hazır hale geldiği müjdesini verdi. Konuyla ilgili değerlendirmelerde bulunan emekli Kurmay Albay Ünal Atabay, Hisar A'nın envantere girmeye hazır olmasının bütün dünyaya mesaj olacağını ifade etti. Türkiye'nin yerli ve milli imkanlarla çok katmanlı hava savunma projesinin olduğuna dikkat çeken Atabay, Ulusal Hava Savunma Sistemi Hisar A, Hisar O ve Hisar U olarak gelişiyor. S-400 ve Patriot gibi yüksek irtifa hava savunma sistemi gibi olan Hisar U'nun da çalışmaları devam ediyor. Ancak bu hayata geçene kadar yaşayacağımız bir ara dönem var. Bu ara dönemde S-400'lere ihtiyacımız olacak. Türkiye bu konuda ilerliyor değerlendirmelerinde bulundu. ABD ve Avrupa Birliği'nin stratejik hedefleri karşısında Türkiye'yi engel olarak gördüğünü söyleyen Atabay, ABD'nin bu yaptırımlarının asıl hedefi Türkiye'nin bölgede üstlendiği rolüdür. Libya'dan Akdeniz'e, Irak'tan Suriye'ye, Kafkaslardan Karadeniz'e ateş çemberi var. ABD ve AB bu çemberde Türkiye'nin gelişmelere müdahale etmesinden rahatsız durumda. Türkiye'yi kendi stratejik hedeflerinin önünde bir engel görüyorlar. Hem Amerikalı hem de Avrupalı yetkililer bunu ifade ediyor dedi.